Evet dostlar, Sermaye Piyasası Kurulu Bülteni dokuz Mayıs iki bin yirmi dörtte arkadaşlar yayınlandı. Saat yaklaşık dokuz buçuk dokuz kırk beş gibi iki bin yirmi dörtte yirmi dört arkadaşlar. Daha önce zaten halka arzı anlatmıştık. Arkadaşlar Garanti Factoring A Ş'nin bedelsiz sermaye arttırım onaylandı. Bu önemli arkadaşlar çünkü neden? Bakın bedelsiz sermaye arttırımı arkadaşlar genelde küçük yatırımcı sever. Bedelsiz sermaye arttırımı gerçekleşene kadar hissede ufak da olsa bir hareketlenme olur arkadaşlar. Zaten önceden K A P bildirimlerinde hissenin sermaye arttırım başvurusu olduğu için daha önceden hareketlenmiştir mutlaka arkadaşlar. Hatta düzeltmelerini bile yapmıştır. Ama tekrar bedelsiz sermaye arttırım yapana kadar ufak da olsa genelde bir hareket yaptığı için küçük yatırımcı bunu çok sever. Onu söyleyelim. yüzde dört yüz arkadaşlar bedelsiz sermaye. Bakın yetmiş dokuz buçuk milyondan sermayesini üç yüz doksan yedi milyon beş yüze çıkarıyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar beklenti bittiğinde genelde düzeltme olur aşağı yönlü ama dediğimiz gibi beklenti arkadaşlar küçük yatırımcının her zaman bunu sevdiği yönde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.